Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videodan selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlar. Bugün sizden gelenlerle karşınızdayız. Bakalım neler neler yapmışsınız. Umarım güzel bir video bizleri bekliyordur. Hadi bakalım. Sweet Bonanza'dan ilk intikam kim almış? Bam bam bam. İntikam intikam intikam. Geliyor. 7 betten almış arkadaşımız. Replaylar kimlere ait? Toplayamıyoruz arkadaşlar. Hepsini söyleyemiyoruz maalesef ki. Replaylar var. Evet. 8x, 12x. Üzümler gelmez. 5'te bıraktı üzümleri. 511. Devam. Uzatma gelir mi? Uzatma kalpler. Lan be. Kalpler gitti. Altıda bıraktı kalpleri. Ah ah. Lan patlasana lan. Uzatmayı aldık da patlama yok. Aa, üzümler geldi. Muzlar geldi. Karpuzlar. Lan be, uzatma yine kaçtı. Yani gelmişti ama bu kaçtı. Aha. Geliyor, geliyor, geliyor. Uzatma. Lan be. Bak uzatmanın birisi buradaymış. 30x. He. Az patladı. Erikler patlamadı. Erikleri kaçırdık. Şimdi erikler geliyor. Karpuz. Üzüm. Mor. X. Ben 50x tamam güzel. Sür lan muzlar. Kalplere kadar sürer mi? Kalplere kadar sürer mi? Erikler geldi. Kalpler lan lan kalp lan ah be. Güzel. 9933. 10.700 yaptı. Çok güzel abi. 10.000 lira kar var. 10.700 lira. Güzel, güle güle kullan. Güle güle harca. Bir sonraki oyunumuz Wisdom of Athena. Hadi bakalım 2 vetten Athena'da neler yapmışsınız? Bu Athena'yı bir tek ben mi sevemedim arkadaş ya? Athena'nın bir tek bana mı garizi var?
Relentless power.
500x attı abi tek elde.
Wisdom is victory.
Abi bu kadının bize garizi var ya. 500 lira. Devam. Yani max win'i vurmuştur.
Relentless power.
Hadi. Ne yaptın? 400x attı şimdi. Büyük x'leri biz niye göremiyoruz hiçbir zaman? 1350.
Relentless power.
Aha 1000x. Süper be.
Focused energy.
Abi x'lerin güzelliğine bak ya. 1900x.
Hadi bakalım. <clears throat> Athena'nın 2 bet 10.000 mi olması lazım şu an? 10.000 lira olması lazım galiba. 5000x mi? 5106 Max mı? Güle güle harca, güle güle kullan. Umarım ki tekrardan oynayıp da batırmamışsındır. <laughs> Bizim gibi hırs yapıp. Neyse diğer oyuna geçelim. Evet geldik Şerefsiz Dede'ye. Buradan Max Win'imiz var. Bak buradan Max Win'imiz var. Geçen Max Win almıştık Poki ile yayında. Güzeldi o da. Aa! Lan! 210x. Bir anda kendimize <laughs> Dedeyi o kadar çok oynuyor oynuyor hafızamızı artık kendimiz oynuyormuşuz gibi böyle replayları, ay konuşamadım. Replayları izlerken bile kendim oynuyormuş gibi hissediyorum. Niye öyle oluyor? Müdahale etmeye falan çalışıyorum böyle. Güzel yüzükler geldi. X 3x. 3 BT almıştır yani Max Win. Dede 1000x'te Max Win almak isterdim ama var ya, of of. Ne güzel olur be. Hadi oğlum, kupalar. Maviler. Sarılar. Gelmedi. Ne aldın? 3000. Ya daha 7x var. 7 pardon 7 spin var. Aha 100x bir daha. 592x. Güzel. Aha 100x bir daha. Lan be. Lan be. Sarılar gelmedi. Ver artık Max Win'i. Sen de kurtul, biz de kurtulak. Tek de ver artık. Kupalarla patlat. Lan hadi lan. Ba. Aha aha aha. Of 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 of. Of, Max Win gelmiştir herhalde yani artık. Taç taç taç. Taç lan, taçlar geldi. Güzel. Of be. Abi komboya bak. Komboya bak. X'lere bak. Of, bir daha 100x. Max Win. Ve finish. Abi çok gibi. Ama keşke sınırın olmasa işte yani bunu yapmayın işte. Niye bu oyunlarda sınır var? Sınır kazanç olsun olmuyor mu? Güle güle harca. Bir sonraki oyunumuza geçelim. Aha. Şerefsiz Hasoş. Kaç bet? 144 bet. Yani 14.400. Farmdan girmiştir herhalde. Tahminimce öyle düşünüyorum. Bakalım ne almış? 576 bin lirayı almış bu.
Abi bir düşünsene. Farmdan giriyorum böyle. 576 bine alıyorsun cukka götür. Hadi baba yoluna. Mis. Belki satın da almış olabilir. Bilmiyorum yani. Oraları karıştırmayın şimdi. Evet, bu arada ne yapıyoruz? Sizin oyunlarınız nasıl gidiyor? Aşağı yorumlar kısmına yazın bakalım. Bu arada arkadaşlar bize ilk defa karşınıza çıktıysak aşağı yorumlar kısmında Telegram grubumuz, Telegram adresimiz yazıyor. Önerdiğimiz sitelerde aşağıda yorumlar kısmında sabitli bir şekilde orada duruyor. Oradan gelebilirsiniz. Bizlere katılabilirsiniz aramıza. Yeni gelen arkadaşlara hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Telegram grubumuza da bekleriz. Abi hadi. Son bir tane kaldı. Bir spin bir hasoş. Bir spin geldi. Güzel. Ama şu bazuka mıydı? Bunda bazuka mı vardı? Ne vardı bunda? Bazuka mı atıyordu acaba bu? Kar küreme aracı mı geliyordu? Ne yapıyordu bu? Ben bunu unuttum bu hasoşu. Bu Bigger Bass. Evet. Bass Christmas mıydı? Ne öyle bir şeydi. 50 tane Haso'nun şeyi var yani, oyunu var. Bir aklımızda kalmıyor ki abi. Bir sürü oyun var ya. Geldi. 3x'e gider mi? Kaç spinimiz kaldı? Dur bakalım. 5 spin var. Bir tane Hasoş'a ihtiyacı var ve geldi. He, bunda balina geliyormuş. Lan. Of be. Abi eğer farmdan girdiysen çok güzel para yakaladın şu an. Farmdan girdiysen çok güzel para yakaladın ama ne kadar battın onu bilemem. Orayı karıştırma. Ne kadar battıysa, ne kadar çıktıysa onu bilemeyiz. 26.500, 2800, 440, D 1600. Tamam hadi lan. Neyse 3x'e geçtik en azından. Ama 10x'e doğru gitmedim. 10x geliyor mu? 10x, 10x. Devam. De haydi. Ya şu replaylara da keşke müdahale edebilsek ya. Niye müdahale edemiyoruz ki? 26.000, 31.000. Güzel babacan. Aha bir daha geldi. Ama azıcık geldi. Böyle çok vermiyor. 3000. Hadi. 10x'e son 2 tane ve 7 spin var. 7 spin, 6 spin. Lan at lan. Aha geldi. Güzel. 5 spin bir hasoş. Eşek değilsen verirsin.
Hadi. Ne var şöyle altın balığı yakalatsa 10x'te. Altın balık max win değil mi bunda? Tam bilmiyorum ama altın balık max. Hiç almadığımız için işte gariban ne yapsın? Ah ah. Güzel. 10x'e geçtik. Şu an 39 520 var. Hadi bakalım 10x. 10x'te ne yapacak? Gel babacığım. Şöyle başlama ekranında bekletiyor ya. Balıkçı Hasan'a müdahale etsem bile hiçbir işe yaramıyor. Ondan nefret ediyorum ya. Aha geldi. Güzel. 46.800. Aha. Kanca geldi. Çek babacığım bari parayla çek ya. Lan çekiyorum bari parayla çek. Güzel 24.480. 71.000 yaptı. 71.000. Şimdi 17.000. 17.280. 88.000. Abi güzel rakam. Gel lan hadi. 4 spin var. Ay atarsın değil mi? Hiç atmamazlık yapma. Lan at lan. Aa, son 2 spin. Atmayacak mı? Abi güzel bir paraya atman lazım be. 10x'in hakkını ver. Aha verdi. Ah be. Daha güzel bir para beklerdim. Ama ve lakin son spinde güzel oldu. Daha ne olacak? Adam 103.000 kazandı. 103.000. Güle güle harca. Güle güle kullan. Diğer replay'ımıza da geçiyoruz. Evet, bu da Dede 1000x. Ara ödemeden almış. Bu da son replay'ımız arkadaşlar. Hoppa 250x. 60. Yüzükler gelir mi? Yüzükler. Hadi lan. Dur biraz daha maviler. Of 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 of. Of. Yaptı. Güzel babacığım. Ara ödeme. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bu da son replayımızdı. 25 farm 25 TL 60. Şans açık 38.760 almış. 776 almış. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok cici bakın. Yayınlarımıza da bekliyoruz bu arada. Pokerman'la yayına giriyoruz beraber. Bazen ben de yayına giriyorum arkadaşlar. Neyse videomuz çok çok uzun sürmesin. Kendinize çok çok cici bakın ve bay bay.